Dilin ve kalbin bozukluğuna sebep olan cehaleti terk ederek ilim ile meşgul olunuz. Takva, haramlardan sakınma ile bu ilminizi aydınlatarak ay ve güneş gibi parlayınız. İlmin zamanı ve erbabı geçmiştir demeyiniz. İlmi salih amellerle tamamlarsanız elde ettiğiniz nurla şark ve garbı aydınlatırsınız. Nerede altın sahipleri? Nerede altın ve gümüşü toplayanlar? Onların hepsi gittiler. Nerede dünya malı için çalışıp çabalayanlar? Ey kardeşlerim, gözlerinizi açıp ibretle bakınız. Altın, gümüş toplamak ve dünya malı elde etmek için didinenler, yanakları çürüten toprağa girdiler. Nerede seslerini yükseltenler ve hak dava uğruna kan akıtanlar, ay ve güneş gibi safhada bulunanlar, nerede gece gündüz çalışıp süslü köşkler yapanlar, nerede onlar? Hiçbir göz onları görmüyor. Onlar tamamıyla öldüler. Sevgili kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, ibretle bakınız ve hüsrandan kendinizi kurtarınız. Size hak nasihati bildiren, can kulağı bildirenleri, size hak nasihati bildirenleri can kulağıyla dinleyiniz, ta ki gözleriniz doysun. Ya Rabbi, fazlınla, rahmetinle bizi affet. Bizleri başkasına bırakmadan kurtar. Çünkü kurtardığın kişi cennete, saadete kavuşacaktır. Ve Ya Rabbi, bizi kendinden başka hiçbir mahlukata muhtaç ettirme. Sen bizim sahibimizsin. Sen bizim sahibimizsin. Bizler ise senin kullarınız. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun tüm al ve ashabına olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri sevdiği şeyleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm.